Merhaba sevgili takipçilerimiz, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı e, iki bin yirmi üç L G S sınavında çıkacak e, soruların kazanımlarını yayınladı arkadaşlar. Şimdi ben de size L G S sınavındaki matematik sınavında neler çıkacağını burada paylaşacağım. E, çarpanlar ve katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadeler, Ee, hani arkadaşlar merak ediyor en son nereye kadar var diye. Bunun açıklamasıdır bu video. Kareköklü sayılar. Bakın burada kazanımlar var. Alt kazanımları videoyu durdurup kendiniz de okuyabilirsiniz. Ee, ondalık ifadelerin karekökleri, gerçek sayılar, irrasyonel sayılar. Daha sonra veri analizi, olasılık, en son e, cebir, özdeşlikler, çarpanları ayırma konuları. Ee, yine burada görüyorsunuz tam kare ifadenin çarpanlarına ayrılması. Kökleri tam sayılar içerisinde olacak şekilde seçiliyor katsayılar. Gruplandırarak çarpanları ayırma yöntemine girilmez. Tam kare olmayan ikinci derece ifadelerin çarpanları ayrılma işlemlerine girilmez deniyor arkadaşlar. Yani denklemlere kadar e, L G S'de sorulacak. Arkadaşlar bu daha önce yine pandemi senesinde iki bin yirmi senesinde de birinci dönemden geldi. Hani zannetmeyin ki sadece birinci dönem konularından gelecek başarı çok yüksek oluyor. Olmuyor arkadaşlar. Matematik başarısı çok fazla artmıyor. Yine aradaki farkı sizin çalışmanız, değişik değişik yeni sorular çözmeniz oluşturuyor diyeyim. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.